Herkese günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün patates böreği yapacağım. Orijinal ismi Velibağı. Kars yöresine ait ve çok yaza uygun bir tarif. Şimdi hamurunu yoğuracağım. Bütün malzemeleri ilave ettim. Biliyorsunuz bütün videolarımın altında kullandığım malzemelerin miktarını belirtiyorum. Şimdi hamurumuzun yapılışına geçelim. Çok güzel bir börek, çok hafif. Şimdi hamurumuzun bu bölümünü elimizle yoğuruyoruz. İyi güzel bir hamur yoğuruyoruz. Hamurum buradan mayalanırken ben de böreğimin içini hazırlayacağım. Ee, böreğimizin içini hazırlamaya geçelim. Önce patatesimizi böyle dilimledik. Kısık ateşte bir on dakika haşladım. Şimdi patatesimizi süzüyoruz. Böreğimizin içini hazırlayalım. Şöyle bir aparat yardımıyla patatesimi püre haline getiriyorum. Siz çatal da kullanabilirsiniz. Ama bu yöntemle daha bir kolay oluyor.
Radio West, muziek van alle tijden, postbus vierentwintig nul vijfentwintig, vierentwintig negentig A A N Den Haag. Muziek van alle tijden, dat betekent...
Evet, patatesini püre haline getirdik. Şimdi patatesimize reyhan ilave edeceğiz. Bu patates böreğinin temel e, malzemesine reyhan çok önemlidir. Koymamız gerekiyor. Kurutulmuş reyhan ve kurutulmuş frenk soğanı koyuyorum. Çok az tuz ilave ediyorum. Çünkü patatesi haşlarken tuzumu koymuştum. Bunu güzel karıştıralım. Böreğimizin içi hazır olacak.
Dit jaar niet door. Maar wij vieren de...
Kabinet en de Tweede Kamer zijn overtuigd van de noodzaak zo snel mogelijk weer te gaan draaien. Kermisondernemers vinden het oneerlijk dat er bijvoorbeeld pretparken wel open mogen. Afgelopen dinsdag overhandigd van de politie. De gemeente heeft inmiddels laten weten dat het extra ruimte op het Malieveld uh, gaan vrijmaken om toch meer...
Niet op het parkeren, maar tot nu toe uh, gaat het allemaal prima. Er staat een mooi roestig Malieveld. Er staat een schoolwagen, er staat een tapaskraam, er staat een orgel, er staat een hamburgerkraam volgens mij.
Oh.
Dus het, uh, ja, wij, moeten, wij willen zo snel mogelijk als het kan, veilig weer beginnen met werken.
Ja, natuurlijk. Ja. Uh, als zij zeg maar stel nou dat het wel één september is, dan uh, betekent het voor sommigen
gaat en hoe hoog de nood is.
Ja, nou goed. Ik, uh, ik voel de nood wel en uh, wat, wat mij betreft, maar ik heb er helemaal niks over te zeggen. <laughs> Kunnen ze, kunnen ze gewoon uh, open.
Nee.
Maar goed, ik ben in de Efteling geweest van de week en gezien hoe dat, uh, hoe dat goed kan gaan.
Patateslerimizi içine koyuyoruz. Şimdi hamurumuzu katlıyoruz. Çok kolay ve bir o kadar da gerçekten çok lezzetli bir börek. Ağız kısımları iyice bastırıyoruz yağda açılmasın. Tavamıza yağımızı koyduk, ocağımızı açtık. Yağımızın kızması gerekiyor. Yağımız kızdıktan sonra ocağımızın ısısını biraz düşürüyoruz. Hamurumuz daha güzel pişsin. Şimdi hamur yağımızı test yapacağız bir küçük parça hamurla. Bakalım kızmış mı? Evet, yağımız çok güzel ısındı. Şimdi ocağımızın altını biraz kısıyoruz. Böreklerimizi yağa bırakıyoruz. Evet, bugün reyhanlı patatesli börek yaptım. Tavada kızarttım. Çok kolay ve çok pratik, çok da güzel. Mis gibi de reyhan kokuyor. Bugünlük böyle bir video paylaştım sizinle. Başka güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.